Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle doğal sayılarla alakalı zor sorular çözeceğiz. Sorularımız ikinci sınıf Çalışma Soruları bir kitabından olacak. Sorularımızı çözmeye başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin en yakın olduğu onluk seksen değildir? En yakın olduğu onluk deyince aklımıza yuvarlama konusu gelmeli. Demek ki bu soru yuvarlama konusuyla alakalı. Hangi sayıları seksene yuvarlarız? yetmiş beşten itibaren başlayalım. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. sekseni işaretliyorum. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuzu seksene yuvarlarım. seksenden sonra ise seksen bir, seksen iki, seksen üç ve seksen dördü seksene yuvarlarım. Şimdi sayılarımıza teker teker bakalım. Bu sayılarımız arasında yetmiş dokuz var mı? Tabii ki var. seksen üç var mı? Tabii ki var. seksen altı var mı? seksen altı yok. Çünkü seksen altı doksana yuvarlanır. Yani doksana daha yakındır. Cevabımız C şıkkı seksen altı. Şimdi de ikinci sorumuza bakalım. iki A sınıfı öğrencileri beden eğitimi dersinde tek sıra oluyor. Ali bu sırada baştan ve sondan on birincidir. Bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Ali baştan da sondan da on birinciymiş. Şimdi teker teker yazıyorum bakın. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci. Ali on birinciymiş. Baştan on birinci. Sondan da on birinciymiş. Şimdi devam ediyorum. on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci. Alta geçiyorum. on altıncı, on yedinci, on sekizinci. Şimdi sondan da sayıyorum. Sondan da on birinciymiş çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmuş daha. Evet, dokuz, on dokuzuncu, yirminci, yirmi birinci. Şimdi bir daha sayıyorum. Sondan da on birinciymiş çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Baştan da on birinci, sondan da saydığımda yine on birinci oluyor Ali. Demek ki sınıfımızda kaç kişi varmış? Sınıfımızda yirmi bir kişi varmış. Hiç bu kadar saymadan, bu işlemleri yapmadan da bu soruyu çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? Zaten baştan Ali on birinciymiş.
Ali'den sonra da on kişi olması gerekiyor ki Ali sondan da on birinci olsun. Demek ki on biri onla topladığımda sınıfta yirmi bir kişi olduğunu bulabilirim. İsterseniz bu yolla, isterseniz bu yolla soruyu çözebilirsiniz. Cevabımız yirmi bir, yani B şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. Aysun altmış beşten başlayarak geriye doğru beşer ritmik sayıyor. Buna göre Aysun otuz beş sayısını kaçıncı sırada söyler? otuz beş sayısını kaçıncı sırada söyler? altmış beşten başlamış, geriye doğru beşer ritmik saymış. Birinci sayımız altmış beştir. Sonra altmış der, sonra elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş. otuz beş sayısını işaretliyorum. Çünkü otuz beş sayısını kaçıncı sırada söyler diyordum. altmış beşe birinci sayı demiştik. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Demek ki otuz beş sayısını yedinci sırada söyler. Cevabımız C şıkkı yedi. Şimdi de dördüncü soruya bakalım. sekiz kişinin katıldığı bir koşuda Ali yarışı altıncının hemen önünde bitirmiştir. Altıncının hemen önünde bitirdiyse Ali yarışı beşinci bitirmiştir. Yarışı sekizinci bitiren Rasim ile Ali'nin arasında kaç koşucu vardır? Ali altıncının hemen önünde yani beşinci bitirmişti. Rasim ise sekizinciydi. Beşinci ve sekizinci. Beşinci ile sekizinci arasında kaç kişi vardır? Tabii ki altıncı vardır, yedinci vardır. Yani iki kişi vardır. Cevabımız A şıkkı yani iki. Beşinci sorumuza bakalım. Şekilde soldan sağa ve aşağıdan yukarı sıralanmış adımları arasındaki farkı sabit olan iki sayı örüntüsü görülmektedir. Hemen bakalım sayı örüntülerine. Soldan sağa dediği için soldan başlıyorum bakın. Burada da solun neresi olduğunu gösteriyor. on iki, on altı, bakın arasında ne kadar var? on üç, on dört, on beş, on altı yani dört artmış. Dörder dörder artan bir örüntü demek ki. Bakın soldan sağa dediği için ileriye doğru bakıyorum. Sonra yirmi dört var. yirmi sekiz var. Yine dört artmış bakın. yirmi sekizden sonra otuz iki olmuş. Yine dört artmış. Demek ki dörder dörder artan bir örüntü görüyoruz. Yine aşağıdan yukarıya doğru da bir örüntü olduğu söyleniyor. on sekizden yirmi bir olmuş. Bakın on dokuz, yirmi, yirmi bir yani üç artmış.
yirmi birden yirmi dört olmuş, yine üç artmış. Demek ki burada da üç artacak. Örüntülerdeki kare ve çember şekildeki gibi içerisine yazılması gereken sayıların farkı kaçtır? İlk önce sayıları bulalım, sonra farkını bulalım. on ikiden on altı olmuştu. on altıdan dört artarsa on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi olur. Demek ki burası yirmiymiş. Çember yirmiymiş. yirmiden yirmi dört, yirmi dörtten yirmi sekiz olmuş. Demek ki dörder dörder artan bir örüntü görüyoruz. Aşağıdan yukarıya bakacak olursak on sekizden yirmi bir olmuş, üç artmış. yirmi birden yirmi dört olmuş, yine üç artmış. Şimdi kutuyu bulacağız. üç arttıracağız. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Demek ki burası kaç olacak? yirmi yedi olacak. yirmi yediden sonra da otuz olmuş. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bu örüntü ise üçer üçer artan bir örüntü. Karenin içerisine ise yirmi yedi gelecekmiş. Bu iki sayının bize farkını soruyordu. Farkı deyince hangi işlem aklımıza gelmeli? Tabii ki çıkarma işlemi aklımıza gelmeli. Bu sayılardan hangisi büyük diye bakıyorum. yirmi yedi büyük, küçük olan ise yirmi. Demek ki bu şekilde farkını bulabilirim. Neden fark deyince aklımıza çıkarma işlemi geliyor? Çünkü şimdi bulacağımız sayının adı farktır. Eksilen, çıkan, fark. Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. yediden sıfır çıkarsa yedi kalır. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Farkı yedidir. Cevabımız C şıkkı, yani yedi. Altıncı sorumuzu okuyalım. Serdar öğretmen aşağıda ağırlıkları verilen öğrencileri en ağırından hafife doğru sıralayarak bir tablo hazırlayacaktır. Buna göre tabloda baştan ikinci sıradaki öğrenci kim olur? Baştan ikinci sırada. Arda otuz kilogrammış, Emel yirmi dokuz kilogrammış, Ege otuz iki kilogrammış. Şimdi öğretmen en ağırından hafife doğru sıralama yapmış. O zaman en ağır hangisi, yani en fazla kilosu olan hangisi? Hemen bakalım. Bu soru sayıları karşılaştırma sorusu. Sayıları karşılaştırırken ilk önce sayıların onluklarına bakıyoruz. üç onluk, iki onluk, üç onluk. Her zaman üç onluk iki onluktan büyüktür. Demek ki en büyük ya otuz olacak ya da otuz iki olacak. İkisinde de üç onluk olduğu için birliklere bakıyorum. sıfır birlik, iki birlik. iki birlik sıfırdan büyüktür. O zaman en ağırı otuz iki kilogram, yani Ege'ymiş. En ağırı Ege. Ege'yi siliyorum. Şimdi otuz mu büyük, yirmi dokuz mu büyük ona bakıyorum. Burada üç onluk var, burada iki onluk var. Demek ki üç onluk iki onluktan büyüktür. Ortada ise Arda vardır.
Arda Emel'den daha ağırdır. En sona ise Emel kaldı. Emel'i de en sona yerleştiriyorum. Baştan birinci Ege, ikinci Arda, üçüncü Emel'dir. Bize ikinci sıradaki öğrenciyi soruyordu. İkinci sırada Arda vardır. Cevabımız A şıkkı yani Arda. Bu sorumuzla birlikte sorularımızı bitirmiş olduk. Bundan sonraki zor sorular videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.